Merhaba arkadaşlar, kreatör oldum diyemem. <laughs> Şaka yap. Keşke böyle açsaydım videoyu. Şöyle, merhaba arkadaşlar, kreatör oldum. Aa, bir dakika, aklıma bir fikir geldi. Kreatör olmuş gibi mi davransam? Ama bir dakika, ilk troll yapacağım. Arkadaşlar uzun zamandır troll yapmayı özlemişim. O yüzden troll yapacağım. Aa, bir dakika. Dedikodu mu yapıyorsunuz lan? Ha, aa, aa. Oo. O petleri bulmam gerekli. <laughs> Size göstermediğim bir tane kombinim var. Var ya, kombinim aşırı tatlı. Öyle bir tatlı ki arkadaşlar. İnanamazsınız. Bir dakika. Bu arada ben daha yeni uyanmadım. Canlı yayını yeni açabildim. Bekleyin sesim. Hmm. Hem. Ay. Evet. <laughs> Sesim geliyor da e, neden okula girince böyle donuyor Allah aşkına? Hay niye böyle bir şey yapıyorsunuz şimdi yani? Ne gerek vardı bir kere? Of ya. Çıkıp girmek zorunda kaldım. Bu arada arkadaşlar Zeynep yok çünkü büyük ihtimalle Zeynep daha uyanmadı. Ama güzel bir haberim var. Dün Zeynep... Aa, bir dakika, bir dakika, bir dakika, ben kulübü unutmuşum. <gasps> Oh my gosh. Bir dakika. Oha. Oha. beş yüz dokuz bin yüz otuz altı mı? Bir dakika. Ne? La? Oha. A, a, a. Arkadaşlar bu kulüp işi çok iyi ya. İkinciye düşmüşüm. Aa, A P K X'de fan da çıkmış. Çok iyi. Aa, Mesajı Best Fan niye ağlıyorsun? Bir dakika, ben daha demin cidden beş yüz, beş yüz bin altın mı aldım? Oha! Arkadaşlar şu an kendime inanamıyorum. Neyse şunu çıkartalım da zengin olduğumuz belli olmasın. Slay. Bir dakika şimdi. Şu dans. <laughs> Ay. Oha, hala kendime inanamıyorum. Arkadaşlar ya, kreatör çok olmak istiyorum ya. <laughs> Of, keşke videoyu da arkadaşlar sonunda kreatör oldum diye açabilseydim.
Ama merak etmeyin. Sanki olmuşum gibi yapacağım da ben niye okula girip giremiyorum, giremiyorum. Ha, okula giremiyorum. Şaka mı? Okula gerçekten giremiyorum. <laughs> Neyse tamam, okul beni istemiyorsa ben de partilere giderim. Ama okulda daha güzel troll yapılıyordu ya. Neyse, kreatör olmuş gibi yapayım bari ya. Troll yapmayayım. Yok, troll yapmayayım bari. Ya, ne, ne oluyor? <sighs> Oh. Şimdi benim kreatör kıyafetim olması gerekiyor arkadaşlar ve ben e, kıyafetlerim büyük ihtimalle yani her güncelleme geldiğinde veya e, o gelen güncellemeyi sevdiysem veya kıyafet aldıysam, o kıyafeti de sevdiysem o kıyafeti giyerim ki zaten ben bir kıyafet aldıysam o kıyafeti sevmişimdir <laughs> mantık olarak. E, aa yumurta olayım bari. Neyse. Dediğim gibi ben bir kıyafeti aldıysam sevmişimdir zaten. Yani. Oha. Yemek istiyorum şu an. Acıktım ha. Ama daha demin kahvaltı yok. Daha demin yapmadım. Oğlum ne daha demini? Bir saat iki saat önce yaptım. Ne alaka şimdi? Bir saat iki saat önce yaptım. Daha demin dedim. Ne alaka? Neyse. Neyse neyse. Boş verin. Ah. Oh my god. Bir dakika. Ne? Helikopter helikopter. Arkadaşlar. Pet potlar var. Aa, pet pot aldım. Bir dakika. Bunu net bir YouTuber falan bulmuştur. Evet. My fingers on and let me it. Lan niye Moana açıyorsunuz? Lan bu ne? Ha, ha reklammış. Reklam sevmiyorum. <laughs> Allah'ım. Özgüç T V reklam mı almış?
Arkadaşlar kanalıma hoş. Ay, bu arada daha yeni açıkladılar. Kulüp sonucu mu belli oldu? Abone olduysa like.
Bekle. Geç. Hadi geç yani. Ben sadece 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 pet yuvalarını yerini istiyorum.
Tamam o zaman
Yeri. Bir dakika. Ha, bekle.
Çıkıyor mu? Çıkıyor lan buraya. Aa, nerede? Yakala çabuk. Aa, ö- Evet, şimdi Melisa bize
Oğlum istemiyorum. Bir, bir dakika. Uh-oh. Ha, or- oraya aldım sanırım. Tamam, bunu aldım diye hatırlıyorum. Aa, merhaba. Hoş geldin. Ben bunu aldım diye hatırlıyorum ya. Arkadaşlar bu arada yeni pet potlar gelmiş bedava, haberiniz olsun. Bunu da aldım. Başka pet pot nerede var?
İnşallah göstereceksiniz bugün. Bir dakika, bir dakika. Ay konuşamadım. Yok. E, pet bir dakika. Şurada pet pot mu? Yok, görmemiş. Hadi inşallah bugün pet pot bulacaksınız. Sadece iki tane pet pot mu varmış? F, Özgüç T V göstermiyor. Allah size. Arkadaşlar şurada pet pot vardı. Bir de şu daha demin denizin altında pet pot vardı. Şöyle. Şunları veriyor bize. Oh, nerede? Bunu ve şunu bunu veriyor. İçinden ne çıkacağını bilmiyorum. Of, keşke kreatör olsam ya. <laughs> Ağlayacağım. Bu arada kulüp sonuçları belli olmuş cidden. Bana beş yüz bin altın ve elli elmas verdi. Bir de bir tane ayakkabı geldi şu. Şu geldi. Wow. Şimdi giyinelim bu ayakkabıya uygun. Hmm, ne giyebilirim? <laughs> Ha, kule. Hani bakayım bir dakika. Helikopter. Ay ay. Ne oluyor? <gasps> Ödüm patladı. <laughs> Ee, hangi kule? Bu kule mi? Şu kule. Bu kulede var mı arkadaşlar? Ben buraya hiç bakmadığım için. Hem, hem, hem. İnelim buraya. Aa, buldum. Bir tane buldum. Aa, zombi şeyi çıktı. Eskiden vardı o. He, bakayım. Bu oyundan bahsediyorsun sanırım. Başka bildiğin var mı? Yani varsa söyle. Yani çok teşekkür ederim bu arada söylediğin için. Ben bilmiyordum. Bir tane pet pod'u Zeynep'le bulduk zaten. Aa, şurada gördüm. Sanırım başka yoktur yani. Hadi. Hoppa. Ana çok tatlı. Aa, yedi diyor. dörde yedi diyor. yedi tane varmış sanırım. Aa, bekleyin ama şimdi dört tane pet pot olsa geri kalan üç tane mi kalıyor geriye? Onlar da sürpriz kutu olabilir. Ha, mağarada. Ben em, bu zamanlar biraz fazla P K X'de oynamıyorum Zeynep'le. Biz genelde Roblox oynuyoruz. Ha, şurada. Oha, çok güzel şeyler veriyor. P K X'de ilk defa böyle şeyler veriyor. Şaşırdım yani. Kalk kız, altında var mı? <laughs> Başka nerede olabilir? Ya zaten şunun altındakini buldum. Şurada varmış. Şurada. Gelin bakalım. Ay. Ha. Senin bildiğin yok. Yani başka var mı yok mu? Ay bir de Pumps Pumps'ı Pumps'ın çıktığı kutu geliyormuş. Ne güzel olurdu. Ama P K X'den öyle bir şey yapacağını sanmıyorum. Bir robota ve şu ayıcıya bakmak istiyorum. Bir dakika. Hmm. Buraya zaten saklıyorlardı bazenleri. Bir dakika şuralarda. Gezineyim bari. <laughs> Aa, düşüyorum. Bir dakika. La. Allah sizi. Niye bu kadar? Neyse dur tamir edeyim bari. Oha. Oha. Yuh. Yuh. Az yapmışsınız yani. <laughs> Hmm. Şu ayakkabıyla kombin yapıyordum en son değil mi? Şimdi bu yüz uyuyor bence her şeyle. Sky'ın saçı da uyuyor. O yüzden bence sorun yok şu anlık. Of, umarım kreatör olurum ya. Çok aşırı istiyorum kreatör olmak arkadaşlar. Kreatör olmak aşırı istiyorum. Aa arkadaşlar çok uyumadı mı? Bakın. Ee, şu yani eh, eh, o <laughs> bir dakika konuşamadım. Çok uyumadı bu. Bu da uyumadı, bu da uyumadı, bu da uyumadı, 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 uyumadı. Sky'ın şeyi uya-, uyar mı? Çok şey ağır durdu sanki. Bilmiyorum, ağır durdu gibi.
Sesim gelmiyormuş. Sesim geliyor mu?